Herkese selam YouTube RockNRogue kanalındasınız. Bu videoda sizlere belki de bugüne kadar gelmiş geçmiş en iyi telefonda oynayabileceğiniz M M O R P G'den bahsedeceğim. Ekranda da gördüğünüz üzere Adventure Quest üç D bugüne kadar bence bugüne kadar, e, yapılmış, telefon için yapılmış ya da telefona uyarlanmış en iyi M M O R P G. Birçok özelliği var. Seveceğiniz birçok yönü var. Bu videoda sizlere bunlardan bahsedeceğim. Uyarlanmış da dedim çünkü oyun iki bin on altı yılında çıkıyor. P C sürümü var. Bir de mobil sürümü var. Steam'den falan oynanabiliyor oyun. Yani oyuna şöyle bir baktığınız zaman ki az sonra göreceksiniz. Bilgisayar için yetersiz gelebilir yani. Bilgisayarda oynarken yani daha iyi M M O R P G'ler bulabilirsiniz. Bilgisayarınızda oynayacaksanız çok daha iyilerini bulabilirsiniz. Ama telefon için oynayacaksanız arkadaşlar klasik M M O R P G'de başka bir seçenek yok bence. Bunun nedenlerinden bahsedeceğiz. Nasıl başarılı bir oyun olduğundan bahsedeceğiz. Bu Adventure Quest üç D'nin. Gelin karakterimize girelim. Bu bir benim yakın zaman önce oluşturduğum bir karakter. Oyuna giriyorum. Size bununla göstereceğim. Oyunda birçok sınıf var. O açıdan sıkıntı çekmeyeceksiniz. Bu da başka bir arkadaş, bizim gibi oynayan Adventure Quest üç D. Aslında bakarsanız temelde daha eski oyunları da var bunun. Yani ben görmüştüm ama ilgimi çekmedi. En azından bilgisayar için. Telefon için uyarlandığını hatırlıyorum ve gerçekten bir devrim gibi yani. Bir mobilde, telefonda M M O R P G'leri biliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz, oynuyorsunuz da. Yani, e, şöyle tarif edeyim size. Mobilde klasik M M O'ları. Kendisi gidiyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Oyuna girer girmez koşmaya başlıyor karakteriniz. Koş koş koş. Hemen görev veren birinin yanına gidiyor. Oradan görevi kendisi alıyor. Sonra görev yerine kendisi gidiyor. Görevi kendisi yapıyor. Sonra tekrar vermeye kendisi dönüyor falan filan. Sen sadece izliyorsun böyle. Ne yapıyor bu diye. Yani s-, bu oyunu oynamışsın, oynamamışsın ne fark eder? Senin hiçbir etkin olmadığı sürece karakterin gelişsin, isterse son seviye olsun, isterse olmaz da power'ı, işte battle score'u neyse ne olarak adlandırıyorsa gücü en üst seviyeye çıksın, sunucu birincisi olun ama bu şekilde en azından ben hiç zevk almıyorum. Yani bunun sırf bunun için grafik kalitesi olarak çok iyi durumda olan Black Desert'ı bile oynamayı bıraktım yani. Orada da savaşırken tamam kendiniz de savaşabiliyorsunuz otoyu kapattığında ama yani bir yere kadar etkiniz yok. Mesela bunda hiç öyle bir şey yok. Yani sıfır, sıfır otomatik. Hiçbir şey yok. Öyle bir oyun ya. İnanılmaz. Size biraz savaş sisteminden göstereyim.
Oldukça etkileyici. Her sınıfın kendine özgü yetenekleri var ve bunlar siz seviye atladıkça gelişiyorlar. Sadece gelişmekle kalmıyor, ayrıca karakteriniz rank da alıyor. O da ayrı bir seviye. Bu sayede yetenekleriniz de gelişiyor. Şununla beraber savaşalım. Bununla beraber savaşalım derken oyunda zindan sistemi var. Zaten zindan tabanlı bir oyun. Tam bir açık dünya değil. Belirli yerlerde sınırlar var tabii ki. Belirli kısımlar için. Şunu çekelim. Belirli kısımlar için sınırlar var. Yani mesela şu an bulunduğumuz bir alan bir harita. Yalnız bunlar hiç loot atmıyor. Bulunduğumuz alan bir harita ve bu haritanın, haritaya girebilmeniz için portallar bulunuyor. Ya şimdi ben videodayım kardeş. Mesela burası. Burası bir harita. Burası haritanın işte görev dağıtılan main ana kısmı. Her şey burada bulunuyor. Her şehirde vardır böyle bir yer. Burası bir şehir gibi değil, bir kamp gibi. Ve böyle kısımlar var oyun içinde. Belirli bölgeler, haritalar var. Buralara girmek için portalları kullanıyorsunuz. Ama e, bu portallar olmasaydı, Dungeon Base, zindan tabanlı olmasaydı bu şekilde, oyunda erişemeyeceğiniz hiçbir yer yok arkadaşlar. Her yere, her yere çıkabiliyorsunuz. Bazı oyunlar buna müsaade etmiyor biliyorsunuz. Bazılarında var. Hatta autoplay olanların bazılarında da var bu özellik. Binekle falan şu dağların, ağaçların tepesine konabiliyorsunuz vesaire. Yani açık dünya denilebilir. Şimdi bu zindan tabanlı olmasından bahsettim. Oyundaki zindanlara girerken, yine böyle portaldan geçerken arkadaşlar, bu arada bir biraz kesmeye devam edelim, görev yapalım. Portallara girerken size soru soruyor. Özel bir zindana mı girmek istersin yoksa oyunculara açık bir zindana mı girmek istersin diye. Eğer oyunculara açık zindana girerseniz sizleri o haritadaki diğer oyuncularla parti yapıyor, grup kurduruyor. Ardından e, beraber kesiyorsunuz ve e, işin en iyi tarafı daha fazla kişi aynı haritada bulunduğu sürece, aynı düşmanla savaştığı sürece yaratıklar çok daha güçlü oluyor. Tabii ki ödüller de bir o kadar büyük oluyor. Özel bir zindana girerseniz de sadece siz orada bulunuyorsunuz. Yaratıklar sizin seviyenize göre, yani en azından haritanın seviyesine göre belirleniyor. Ve onları kesmeye devam ediyorsunuz. Kendi başınıza, başka bir seçenek yok. Niye atmadın? Dur beni bekle, beni bekle. Vurduk, yetiştik. Çok güzel. Bu açıdan çok iyi. Bakın kırmızı alanlar var. Kaçmanız gereken. Bu çoğunda yoktur bu özellik. E, balına böyle karşısına geçersin yaratığın. Vur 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 vur. Başka hiçbir şey yok. Bakın arkadaşın üstüne bakın. Ondan bahsedeyim. Benim üstüme bakın. Silahlarıma bakın. Arkadaşın silahları çok güzel görünüyor. Evet, bunu da aldık. Aa, ikinci bir şey çıktı. Şimdi şu kombattan çıkayım, ondan bahsedeceğim. Kostüm olayı inanılmaz gelişmiş bir oyun. Kostüm olayından bahsedelim şu ileride. Burada bahsetmeyelim. Sessiz sakin bir yerde kostüm olayından bahsedelim.
Şimdi şuraya giriyoruz. Buradan inventory, yani çantanızı açıyoruz arkadaşlar. Oyundaki üzerinize giyebildiğiniz her eşya kostüm olarak da kullanılabiliyor. Tabii ki her oyunda kıyafetinizi değiştirdiğiniz zaman görünümünüz de değişiyor. Ama burada artı bir şey daha var. Burada bir eşyayı kostüm olarak da giyebiliyorsunuz. Yani statları, özellikleri size etki etmiyor. Sadece görünüşü etki ediyor. Ha, herhangi bir eşya, yolda yürürken karşılaştığınız herhangi bir canavardan düşen bir eşya. Mesela şöyle bana bir bakın. Kafaya bir bakın. Kafada, kafada dün akşam düşürdüğüm bir şey var. Kask var. Ama ben bu kaskı takmıyorum. Çünkü bu kask zaten kostüm olarak düştü. Şimdi hemen şuradan bir kask bulalım. Gösterelim ilk önce kaskı. Bu da güzel bir kask. Kafaya bakın. Bu da güzel. Şimdi bu normal bir item. Yok, bu kozmetikmiş. Bir saniye. Kozmetik olmayan bir kask bulacağım size. Dün akşam çok fena kozmetik düşürdüm. Bakın bu kozmetik değil. Bunun statları var. Ve preview diyelim. He, benim önceden kullandığım ahşap kaskım. Ahşap kaskım. Bunu gördünüz. Şimdi bunu takmayacağım. Şurada Equip as Cosmetic diye bir seçenek var. Ya da Equip diyerek e, direkt e, kullanmak üzere bunu takabiliyorsunuz ya da kozmetik olarak takabiliyorsunuz. Hemen kozmetik olarak bunu takalım ve görünüş, görünüşümüze bakalım. Zaten kozmetik olarak takınca yanında bir maske işareti çıkıyor ve bunun kozmetik olduğunu belirtiyor bu. Zira bizim kaskımız, hemen taktığımız kaska bakalım. Taktığımız kask nerede acaba? Evet. Patched Hat diye şurada bir kaskımız. Normalde kafamda olan kask bu. Ama görünüşünü sevmediğim için bu kaskın görünmesini istemiyorum. Bu açıdan az önceki kaskı statlarını kabul etmeden, statlarını kabul etmeden kozmetik olarak kafama giydim. Sadece görünüşünü kullandım. Şimdi ilk kaskımıza dönelim. Bone Stone Helm. Hemen bakalım. Preview diyelim. Aynen, Bone Stone Helm. Bunu kozmetik olarak giy dedikten sonra onu yapıyor. Bu şey silahlar için de geçerli. Şu an elimde bir balta var. Çift el balta var. Aslında ben rogue olduğum için dagger bu. Bunlar dagger derken yani bıçak yani. Bıçak giyiyorum aslında ama baltayı görünüş olarak kullandım. Severim çift el balta. Bu açıdan böyle taktım. Oyunun hediye olarak verdiği başka bir seçenek daha da var. Cosmetic Melee Weapon. Aynen. Bakın bunu kozmetik olarak giydiğim zaman şöyle bir tırpanımız da olabiliyor aslında. Bunları da pek sevmedim. Aslında mor bir kozmetik eşya ama bakın bu da kozmetik. Bu da akşam düşürdüm bunu etkinlikte. İnanılmaz şeyler düştü ya. İsterseniz ben rogue olmama rağmen, bakın rogue olmama rağmen kozmetik olarak kalkan bile takabiliyorum. İnanılmaz böyle sizi serbest bırakan tam bir rol oyunu diyebilirim yani. Şimdi gelin baltalarımıza geri dönelim.
Baltaları çok daha iyisi çıkana kadar kullanmaya devam edeceğim. Oldukça etkileyici görünüyor bence baltalar. Olayın e, kozmetik tarafı bu şekilde. Şu benimki, bu benimkinden çok daha iyiymiş. Neden giymediğimi anlamadım. Bakın şu an bu kozmetik değil. Direkt onu giydi, onu gösteriyor. Daha iyi bir back, yani bu pelerin bulursam sırtlık, onu takabilirim. Şu an bakın hiçbir şey oto değil burada. Hiçbir şey oto değil. Her şeyi kendim kontrol ediyorum. Bütün yetenekleri kendim basıyorum. Alanlardan kendim kaçıyorum. Yani tam bir bilgisayar oyunu vari bir seçenek. Bir alternatif. He, ne demiştik? Bunun Steam sürümünü oynamam. Yani bilgisayarda oynayacaksam çok daha iyi seçenekler var. Bilgisayarda M M O oynayacaksam daha kaliteli görsellere sahip, daha kaliteli oyunlar elbette var. Ama baktığınız zaman telefon için konuşuyorum. World of Warcraft'a benzeyen en önemli oyunlardan birisi. Yani tabii ki daha yüksek grafikli ve belki de daha detaylıları var World of Warcraft'a benzeyen. Ama bu oto olayı devreye girince, oyunun mobil olduğu anlaşılınca, yani her yerinden fışkırınca bu dezavantaj, e, insanın canı sıkılıyor, oynamak istemiyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Grafikleri, çizimleri, e, animasyonları, öldük lan, hiç canımıza bakmadık. Animasyonları harika ya. Ben gerçekten sevdim. Bir daha ölmüş la burada. Bakın elindeki kılıcı dün akşamki etkinlikten almış o da. Oyunu öve öve bitiremiyorum. Evet, burada bir anlatacağım bir şey daha var. Oyunda Travel Form var. Yani yine World of Warcraft'ta druidlerin kullanabildiği bir yetenek gibi sanki. Ama burada consumable, yani tüketilebilir şeylerle kullanılıyor. Arkadaş gitti. Bu bir at değildi arkadaşlar. Bu bir oyuncuydu. Allah Allah, bu nereden gelmiş la bu ortaya? Sen ne arıyorsun oğlum burada? İlginç. Neyse. Evet, consumable yani tüketilebilir böyle iksir tarzı, kristal tarzı şeylerle size bu yetenek kazandırılıyor. Bu şekilde at olabiliyorsunuz. Bende bir tane var ondan. E, kullanmayacağım ben. Gerek yok şu anda. Bakın şurada bir yok. Ha, Pony's Tail isimli Consumable Travel Form. Bu beni bir ata çeviriyor. Çok daha hızlı ilerlememi sağlıyor. Sonra kombata girdiğinizde bozuluyor. Mesela bir kristal kullandım görev icabı, oyunun öğretmesi karşılığında. Bu kristal beni kurda çevirdi. Tıpkı şaman ol-, şamanlarda olduğu gibi. Kurtla çok daha hızlı hareket ettim. Bunları parayla alabilirsin dedi. Tamam dedik. Bu tür, e, özellikler de var. Sadece boş beleş bir oyun değil yani. Görevlerine bakacak olursak arkadaşlar, bölge bölge görevleri veriyor ya da nasıl denir? E, repeatable, yani tekrar edilebilir görevlerde oyunda çok sayıda var. Her türlü kasabilirsiniz. Böyle cutscene, yani ara sahneler de bulunuyor. Bunu geçelim. Görev verdik.
Sağ üstte sizi göreve yönlendiren bir ok tuşu var. Herhangi bir mini map yok. Herhangi bir map de görmedim ben açıkçası burada. Map diye bir şey var mı burada? Travel dediğimizde aha map. Ama tam bir map sayılmaz. Nerede olduğumu, ne yaptığımı, nerenin neresi olduğunu göstermiyor. Buradan açık olan mapler. Evet, tıklayınca hızlı bir şekilde oraya gidebiliyorsunuz. Bu açıdan da oyunun mobil olması desteklenmiş gibi görünüyor. Çalabiliyoruz mu? Vallahi <laughs> çalabiliyoruz. Oyunda böyle küçük şeyler var. Oldukça insanı mutlu ediyor. Yani ne diyeyim? Nereye gittim ben gene ya? Zindan açısından yeri gelmişken söyleyeyim. Zindan açısından oldukça gelişmiş bir oyun ama bunlar on seviye. Ben daha on seviye değilim. Bak beni öldürecek bu. Bize buradan bir şey düşmez herhalde. Şu bir bıraksa ben gittim zaten. Vuramıyorum ki ben. bir üç bir üç büyük olduğu için. Yani yüksek, yüksek seviye olduğu için. Ben niye buradayım ya? Zehri bile nasıl vuruyor bana? Zindanlar açısından oldukça gelişmiş. Hemen size, e, onu da göstereceğim. Doğru yere ışınlanırsam. Şuradan, e, travel neredeydi orası? Burası herhalde ya. Town Square aynen. Kasaba meydanına bir ilerleyelim. Oyunun en kalabalık olan yeri ayrıca burası. Bakın bu karakterin animasyonu bile World of Warcraft'taki Night Elf'lere benziyor. Aha, silahı gördünüz mü? Elindeki silahı gördünüz mü? Az önce buradaki arkadaşın elindeki silahı gördünüz mü? Nereye gitmiş olabilir o? Konsere gitmiş olabilir mi? Cık, gelmemiş. Harika silahlar var ve çoğunu da World of Warcraft'ta gördüm arkadaşlar. Tabii ki onun taklidi bunun taklidi demiyorum ama yani güzel bir, e, benzerlik olmuş. Zaten insanların beklediği de buydu. İşte buradan gelip konsere gidip orada boss kesip kozmetik düşürebiliyorsunuz. Oyun hakkında başka söyleyebileceğim bir şey. Level sistemi ve rank sistemi var dedim. Oyunun bir kötü tarafı var. Yetenekleri çok az. Bakalım buradan yetenekleri kontrol edebiliyor muyuz? Selfie kamera. Classes. Sınıflar. Ben Rogue'um. sekiz seviyeyim. Yok, sekiz rankım, altı seviyeyim. Rank sekiz olmuşum. E, rankla birlikte sınıf yeteneklerim gelişiyor arkadaşlar. İşte aşağıdaki rankları tier bir, tier iki olduktan sonra gelişmiş hallerimi görebileceksiniz. Bunlar yeteneklerim. Oyunun tek eksik yanı yeteneklerin az olması. Yani konulabilirdi değişiklik yapmak için, seçim yapmak için. Şimdi ben neredeyse hepsini açtım. Bir tanesi kaldı. Şu gördüklerinizi açtım ben. Venom dansı da açtım. Application'ı açmadık. Stop an enemy dealing double damage if the target poison.
Hedefte zehir varsa, zehir etkisi varsa çifte hasar verirsin diyor. Bununla birlikte. Rank atlayarak bunları geliştiriyorsunuz. Seviye atlayarak genel şeyleri geliştiriyorsunuz. Mesela rank dokuzda Venom Dance'ım gelişecek. Rank onda da diğer yeteneği açabileceğim. Muhtemelen sonrasında devam edecek. iki yıldız bir zorlukta diğer sınıflardan kolay olanlar vardı. Daha zor olanlar da vardı. Klasik M M O mu arıyorsun? Klasik M M O R P G mi arıyorsun? Adventure Quest üç D'yi mutlaka indir. Adventure Quest üç D. Mutlaka bakın arkadaşlar. Grafik kalitesi evet çoğu oyuna göre biraz düşük kalıyor. Kalitesiz gibi görünüyor ama değil. Gerçekten değil. Ben hepsini açamadım. Telefon kasıyor. O açıdan size onu da göstereceğim grafiklerini. Şuradan Interface Auto Vertical Sync açmışız. Grafik preset'i Very Low'a çekmişim mesela. Ondan sonra zaten, e, diğerlerini high olarak düzenledi. Şunu da bir very high yapabiliyorduk. Bu şekilde Bloom'u da açalım. Apply diyelim ve daha güzel halini görün. He, Shadow Distance'ı gördüğünüz gibi gölgeler kare kare oldu. Bunu da hemen önlemek için Shadow Distance'ı kapatacağız. Gölge mesafesini düşüreceğiz. Shadow Distance low yapalım. Aynen. Şu an harika bir görünümde. Gerçekten parlak, akıcı, renkleri yerinde. Renk paleti de güzel. Bir Adventure Quest üç D oyunu var. Gölgeleriyle, karakter animasyonuyla, çizimleriyle gerçekten etkileyici olduğunu söyleyebilirim. Buna inanıyorum. Ee, siz de seveceksiniz ama bu şekilde biraz kasıyor benim telefon. Bir de çok şarj tüketir bu şekilde. Bloom'u kapatalım. Grafik pre-, bunu medium yapalım. Niye very low yaptın ki sen onu? Ben onu anlamadım. Şimdi shadow'u ayarlayacağız. Bunu high yaptık. Gölgeleri düzelttik. Aslında distansı kıstığımız zaman daha düzgün şey elde edebiliriz. High yapalım. Tamam, bu şekilde gölgeler de güzel. Biraz anti-aliasing'den kaynaklı kıvrışma olsa da gerçekten kabul ed-, kabul edilebilir bir grafik olduğunu söyleyebilirim. Böyle daha soft oldu. Herhangi bir kasma yok. Kontrolleri çok kolay. Yetenek kullanmak çok kolay. Ne yaptığınızı görebiliyorsunuz. Yani bu video gerçekten bu oyunu övmek için hazırladığım bir video oldu. Doğrusu hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Oyuncu sayısı çok.
Yani az önce bir konsere gittiğiniz zaman orada bir sürü oyuncu görmeniz mümkün. Yetenekleri çok. Mesela buradan rastgele bir maceraya girebiliyorsunuz. Yönlendirme istiyorsanız, e, size hangi kasabanın hangi seviye olduğunu gösteriyor. Onlara doğrudan erişebiliyorsunuz. Etkinliklere erişebiliyorsunuz. Mesela bakalım, buradan en çok yirmi yedi seviye bir yere gidebiliyormuşuz. Neyse, övdüğümüz yeter. Kötü özelliklerini de söyledik. Skill'lerden bahsettik. O açıdan hoşuma gitmedi. Yetenekleri çok az geliştirilebilir. Hatta yetenek üstüne yetenek geliştirebilir. Muhtemelen animasyonlar çok ön plana çıkmasın, yani masraf olmasın. Belki teknik açıdan uygun değildir. E, animasyonları idare etmek için böyle yaptılar. Çünkü biliyorsunuz her bir yeteneğin birçok animasyonu var. Neyse, çok konuştuk Adventure Quest hakkında. E, Adventure Quest maceram devam edecek. Bu karakteri geliştirmeye devam edeceğim bir süre. Oynayacağım bu oyunu. Çünkü bundan daha iyisi yok şu anda. Klasik M M O R P G açısından. Bu bir konuşma ve tanıtım videosu olsun. Diğerlerinde aksiyonu görebilirsiniz. Ee, abone olmak ve takip etmek isterseniz butonların nerede olduğunu biliyorsunuz. Bu sayede, e, gelen videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.